Arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> Megumi'yi size göstereceğim. Ee, Megumi'yi bu arada almadım. İki tane Gojo verdim. Bir tane Gojo çıktı. Ee, o yüzden ee, bugünün ikinci, e, bugünün birinci videosu işte. Ee, şimdi sizlerle bir tane şey gireceğiz.
My own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Ee, challenge gireceğiz. Çok da uzun olmaması için bir tane gireceğim. Şimdilik. Bir de Megumi'yi gösteririm işte. üç yüz istiyor arkadaşlar. Değeri de yüz seksen üstü. Yani şey değer olarak. Nasıl diyeyim? Mesela yüz seksen wolf. Öyle. Şimdi çok da güzel şeyler çağırıyor şimdilik. Çünkü beş yüz elli elli çağrısı çok iyi bence. Yani mükemmel bir şey. Ben bunu upgrade etmişim. Sadece onu etmemişim. Bu e, Megumi ile çok şey yapabilirsiniz. Mahoraga çağırıyor sonuncu levelinde de. Ya yarı showcase gibi bir şey olacak bu. Tamamını gösteririm, gösteremem ama e, ucundan ucundan gösteririz yine. Bir de bunların animasyonu niye yok diye sormayın. Sorgulamayın. Neyse. Hala o kadar e, zor şeyler çıkmadı. Bilemiyorum. O zaman e, üçüncü veya dördüncü dakikada görüşürüz. Şimdi de e, burayı bir ufak bir göstereceğim. Diğer e, şey seviyesinde kurbağa çıkartıyor. Tamam, yeniden dördüncü dakikada görüşürüz. E, zaten e, gelmemiz gerekiyordu. E, üçüncü leveline geçirtiyorum. Nue çağırıyor. bir milyon canı var. E, kurbanın iki yüz bin, e, bu kurtların da elli elli var. yüz bin burası işte. Tamam. Yani bir tane agent'ımı fullledim. Kısa bir video olmasını bekliyorum zaten. E, çok da sizi yormayacak böyle. Ha, bu arada sen, evet, sen videoyu like atıyorsun.
At evini evine girip gardırobuna saklanıp seni korkuturum bro. Sen bilmiyorsun ama bende adresim var. Şaka makayı. Ee, şey ya, lütfen like at ve abone ol. Çünkü böyle içerikler daha çok yapmak istiyorum ve bazen moralim çok düşüyor. Ve bu moralimin düşmesi çok kötü etkiliyor beni. <laughs> O yüzden bir ay video atmadım işte, iki ay. Dun dun dun. Bu arada bu aslında e, Gojo kadar güçlü değil. Yalan söylemeyeyim. Son levelinde bile e, çok da iş yaptığını söyleyemem. Ama neden ki herkes istiyor? Ya, Gojo Raid kanka. Gojo Raid evet. Gojo Raid'lerinde çok isteniyor. Çünkü üç yüze koyulabilecek en iyi karakter bu kanka. Evet. İkincisi de parmak avcısı. Uyanık tabi. E, yapamıyor insanlar da daha kolay bir yol yürütmek istiyor. E gidiyorlar Megumi alıyorlar. Megumi'nin değerini söylediysem Gojo'nun değerini de söyleyeyim. Gojo seksen arkadaşlar. E, cidden seksen. Söylemiştim diğer videoda da, izlemediyseniz seksen. Ee, bir böyle konuşuyorum işte, boş verin. Ee, <clears throat> seksen e, şey Caster ikili yüz yirmi beş ile yüz, yüz arası. Ee, şey Kenjaku yüz elli biz yani <clears throat> isterseniz Discord'dan da sorabilirsiniz. Bazen e, git bak dum diyorlar. E, küfür etmek istemiyorum videoda da küfür ediyorlar cidden. Ya çok etmiyorlardı. Etmiyorlar aslında. Argo kullanıyorlar. Ya bu arada dördüncü leveline getirdim. Ee, artık maksimum fil geliyor. Diğer şeyde de bunların e, evrim geçirmiş hallerini göreceğiz. Mesela <clears throat> bunlar şey neydi adı? Bunlar iki tane değil de bir tane gelecek. E, bir milyonluk gelecek. Bu kurbağalardan üç tane gelecek ve çok hızlı, on beşte bir miydi? Öyle bir şey. E, ama onların e, hepsinin toplamı dokuz yüz. Noel e, elektrikleşecek üç milyon beş yüz. Maksimum filde sekiz milyon falan olması lazım. Hatırlamıyorum hiç.
Ya, sonuncu levelinde de Maoraga'yı çağırıyor. yirmi milyon canı var aslında onun. Çok da iyi bir canı olduğunu söyleyemem. Ya da iki yüz. Bilmiyorum. iki yüz bile bitiyor yani. Sonuncu levelde biz yenilmiştik de. Şu sesi kapatmamışım. Ya bundan niye yiyelim ki? <laughs> Ama Special Z zaten telif vermiyor. Yani sadece Rusya'da ve Belarus'ta yasak oluyor sadece, bu kadar. Çok da bir şey olmuyor. Maximum fill time. üç milyon cana sahip bu arada burada. Aa, sonunda animasyonu var. Yes. Animasyonu neden yok? Hiçbir bilgimiz yok nedense. Bu da biraz garip ediyor. E bitti. E bu kadar mı? Bari sonunu da görün diye şey, bunları da sileyim. Böyle oluyorlar arkadaşlar. Yani bu üç tane geliyor. Bundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane. bir, üç, bir, bir yani. Tamamdır. Biz size küçük bir showcase gibi bir tane şey ayarladım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup like atın. Görüşürüz. Bay bay.